Oh, elhamdülillah. Kazasız belasız iftarımızı da atlattık, şükürler olsun Rabbime. Allah'ım sen soframızın bereketini daim kıl. Misafirlerimizi arttır.
Arttırırsa ben çok yorulurum ana.
Mehmet'im, gel buraya. Sen de pek naziksin oğlum. Hemencecik yoruluveriyorsun. Gel. Güzel yavrum benim.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Mahmut, ne oldu? Ah beyim, eve gelme işinden anlamam lazım idi. Bir şey mi oldu? Düştün mü? İyi misin?
İyiyim. Telaş etme ne olur. İyiyim ben.
Neredeydin Mahmud?
Benlik kuyusuna düştüm. Ama kurtuldum elhamdülillah.
Benlik kuyusu da nedir?
Mühim olan o değil. Beni o kuyuya düşmekten daha ziyade perişan eden başkaca bir şey var. Şeyhim buyurdu ki... Şeyhim buyurdu ki gayrı dizinin dibinde işim yok imiş. Bendenizi halifesi kıldı. İrşat için menzil verdi. Sivrihisar'a göçeceğiz. Gayrı şeyhimden uzak vazifemi orada ifa edeceğim.
Ah beyim, sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. Seyri sülûkun hayırlı ola. Lakin Bursa'da kalaydık iyiydi. Daha düzenimizi yeni oturttuyduk.
Bendeniz gitmeyi ister miydim sanırsın Safiye'm? Hiç sizi yorup yerinizden etmek ister miydim? Hiç şeyhimden ırak kalmak ister miydim Safiye'm? Ama buyruğu böyledir.
Ya medresem ne olacak baba? Ferhadiye gibi bir medreseyi nerede bulacağız Sivrihisar'da?
Sen demek istemezsin bilirim bey. Müsaade et ben diyeyim. Hı? Şeyh Hazretlerimizin huzuruna çıkayım. Ondan Bursa'da kalmak için izin isteyeyim. Ha?